Gel, gel, ne olursan ol yine gel. Yüz kere tevbeni bozmuş olsan da yine gel. Ölümümüzden sonra mezarımızı yerde aramayınız. Bizim mezarımız ariflerin gönülleridir. Biz güzeliz, sen de güzelleş, beze kendini. Madem ki sen bensin, ben de senim, niceye şu senlik benlik. Ya olduğun gibi görün, ya göründüğün gibi ol. Merhaba Ortak Payda takipçileri. Bugün Konya'dayız. Mevlana'nın türbesinde sizlere sesleniyoruz.
Bugün müze olarak kullanılmakta olan Mevlana Dergâhı'nın yeri, Selçuklu Sarayı'nın Gül Bahçesi iken Sultan Alaaddin Keykubad tarafından Mevlana'nın babası Sultanul Ulema Bahaeddin Veled'e hediye edilmiştir. Sultanul Ulema on iki Ocak bin iki yüz otuz bir tarihinde vefat edince türbedeki bugünkü yerine defnedilmiştir. Bu defin Gül Bahçesi'ne yapılan ilk defindir. Sultanul Ulema'nın ölümünden sonra kendisini sevenler Mevlana'ya müracaat ederek babasının mezarının üzerine bir türbe yaptırmak istediklerini söylemişlerse de Mevlana gök kubbeden daha iyi türbe mi olur diyerek bu isteği reddetmiştir. Ancak kendisi on yedi Aralık bin iki yüz yetmiş üç yılında vefat edince Mevlana'nın oğlu Sultan Veled, Mevlana'nın mezarı üzerine türbe yaptırmak isteyenlerin isteklerini kabul etmiştir. Kubbe-i Hadra yani Yeşil Kubbe denilen türbe dört fil ayağı üzerine yüz otuz bin Selçuki dirhemine Mimar Bedrettin Tebrizi'ye yaptırılmıştır. Bu tarihten sonra inşaat faaliyetleri hiç bitmemiş, on dokuzuncu yüzyılın sonuna kadar yapılan eklemelerle devam edegelmiştir. Mevlevi Dergahı ve türbe bin dokuz yüz yirmi altı yılında Konya Asar-ı Atika Müzesi adı altında müze olarak hizmete başlamıştır.
bin dokuz yüz elli dört yılında ise müzenin teşhir ve tanzimi yeniden gözden geçirilmiş ve müzenin adı Mevlana Müzesi olarak değiştirilmiştir. Ön kısmında bulunan iki sarıklı mezar Mevlana ve oğlu Sultan Veled, arkada bulunan tek sarıklı sanduka ise Mevlana'nın babası Muhammed Bahaeddin Veled'e aittir. Ancak sanduka konusunda kaynaklarda farklı bilgilerde bulunmaktadır. Sandukanın yüzeyi geometrik ve bitkisel motifler ile Mesnevi ve Divan-ı Kebir'den alınmış beyitlerden oluşan yazı kuşakları ile bezenmiştir. Sandukanın ayak ucunda yer alan kitabede, bu kabri ziyaret eden mutlaka kutlu ve uğurlu olur. Bu kabir Behli Hüseyinoğlu Muhammed'in oğlu Mevlana Muhammed'in istirahat yeridir. O doğular ve batılardaki alimlerin sultanıdır yazısı yer almaktadır. Puşide yani Mevlana'nın mezar örtüsü. Sultan ikinci. Abdülhamit tarafından bin sekiz yüz doksan beş yılında deri üzerine atlas kumaştan yaptırılmıştır. Altın klaptanlı işlemeleri bulunan puşide üç virgül doksan altı çarpı altı virgül otuz metre ölçülerindedir. Puşide üzerinde Celi Sülüs hattı ile Ayetel Kürsi, Tekasür Suresi, Araf Suresinin otuz dördüncü ve Ali İmran Suresi yüz seksen beşinci ayeti kerimelerinden birer bölüm, Fatiha ve İhlas sureleri ile Lafzayı Celal, Esma-i Nebi, Kitabe ve üçüncü Selim'in tuğrası işlenmiştir. Mevlana Celaleddin Rumi otuz Eylül bin iki yüz yedi yılında bugün Afganistan sınırları içerisinde bulunan Belh şehrinde doğar. Babası Sultanul Ulema ünvanına sahip olan Muhammed Bahaeddin Veled, annesi Mümine Hatun'dur.
Muhammed Bahaeddin Veled, Mevlana'nın doğumundan bir müddet sonra ailesiyle Belh'den göç eder. Mevlana ve ailesi Şam'dan sonra Halep üzerinden Anadolu topraklarına girip Malatya, Erzincan, Sivas, Kayseri ve Niğde yoluyla bin iki yüz yirmi iki yılında Larende'ye yani Karaman'a gelip yerleşirler. Bahaeddin Veled, Karaman'da kendisi için yaptırılan medresede yedi yıl kalarak irşat faaliyetinde bulunur. Mevlana Celaleddin bin iki yüz yirmi beş yılında Karaman'da Gevher Hatun ile evlenir. Mevlana'nın yaptığı bu evlilikten Sultan Veled ve Alaaddin Çelebi isimli iki oğlu dünyaya gelir. Gevher Hatun'un vefatı üzerine yapmış olduğu ikinci evliliğini Kerra Hatun'la yapar ve Emir Alim Çelebi isimli bir oğlu ile Melike Hatun isimli kızı olur. Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat'ın ısrarlı daveti üzerine Bahaeddin Veled ve ailesi Karaman'dan Selçuklu Devleti'nin başkenti olan Konya'ya göç eder. Mevlana ve ailesi ilk zamanlar Altunaba İplikçi Medresesi'ne yerleşir. Vaaz ve irşat faaliyetleriyle meşgul olan Bahaeddin Veled kısa zamanda Selçuklu Devleti içerisinde meşhur olur. on iki Ocak bin iki yüz otuz bir yılında seksen beş yaşındayken Konya'da vefat eder. Babasının vefatı üzerine onun yerine geçen Mevlana, şimdiki İplikçi Camii diye bilinen yerdeki medresede uzun yıllar dersler verir. on yedi Aralık bin iki yüz yetmiş üç Pazar günü altmış altı yaşındayken Konya'da vefat eder. Mevlana'nın vefatından beş yıl sonra yazılmış olan Mesnevi nüshası Nüsha-i Kadim olarak kabul edilmektedir. Yani eski nüsha. Mesnevi'nin bu nüshasında altı cilt bir arada toplanmıştır. Söz konusu eser Selçuklular döneminde bin iki yüz yetmiş sekiz yılında Hattat Mehmet bin Abdullah Konevi tarafından Nesih Hat ile yazılmıştır.
Divan-ı Kebir. Eser gazel ve rubailerden meydana gelmektedir. Eserde bulunan şiirlerin çoğu Mevlana'nın Şems ile buluşmasından sonraki döneme aittir. Mevlana'nın hayatında değişmelere sebep olan ve belki de onun hayatında dönüm noktası olarak nitelendirilen olay Şems-i Tebrizi ile buluşmasıdır. bin iki yüz kırk dört veya bin iki yüz kırk beş tarihinde gerçekleşen bu buluşmanın medreselerde ders verme, camilerde vaaz etme suretiyle oldukça aktif ve sosyal olan Mevlana'nın hayatını değiştirir ve vaktinin büyük bir kısmını Şems ile geçirir. Bu durumdan rahatsız olan Mevlana'nın müritleri Şems'in gitmesine sebep olur. Mevlana, Şems'in geri dönmesi için adamlar gönderir ve gelmesini sağlar. Ancak şikayetlerin yeniden artmasıyla Şems bir daha geri dönmemek üzere bin iki yüz kırk yedi tarihinde Konya'dan ayrılır. Mevlana, Şems'i unutamayarak Divan adlı eserini ona ithaf eder. Mesnevi. Mevlana'nın altı cilt ve yaklaşık yirmi beş bin yedi yüz beyitten meydana gelen Farsça eseridir. Mevlana'nın tasavvuf anlayışını içeren eser, İslam kültürünün önemli kaynakları arasında gösterilmektedir. Fihi ma fih. İçindekiler içindedir, ondaki ondadır, ne varsa ondadır. Mevlana'nın sağlığında oğlu Sultan Veled veya bir başka müridi tarafından kaydedilen sohbetlerinin vefatından sonra derlenmesiyle meydana gelmiştir. Mecalisi Seb'a, yani yedi meclis. Mevlana'nın vaaz ve sohbetlerinde yaptığı konuşmalardan oluşmaktadır. Mektubat, Mevlana'nın değişik sebeplerle çeşitli kimselere yazdığı mektuplardan oluşmaktadır. Şebi Arus, düğün gecesi anlamına gelen Şebi Arus, Mevlana Celaleddin Rumi'nin ilahi sevgiliye kavuşmasına işaret eden öldüğü gecedir. Bu gecenin yıl dönümünde on yedi Aralık tarihlerine denk gelen haftalarda Konya'da Vuslat Yıl Dönümü uluslararası anma törenleri yapılmaktadır.
Müze alanı bahçesiyle birlikte altı bin beş yüz metrekare iken yeri istimlak edilerek gül bahçesi olarak düzenlenen bölümlerle birlikte on sekiz bin metrekareye ulaşmıştır. Müzenin avlusuna Dervişan kapısından girilir. Avlunun kuzey ve batı yönü boyunca derviş hücreleri yer almaktadır. Güney yönü matbah yani mutfak ve Hürrem Paşa Türbesi'nden sonra Üçler Mezarlığı'na açılan Hamuşan kapısı ile son bulur. Avlunun doğusunda ise Sinan Paşa, Fatıma Hatun ve Hasan Paşa türbeleri yanında semahane ve mescit bölümleri ile Mevlana ve aile fertlerinin mezarlarının da içerisinde bulunduğu ana bina yer alır. Bu hücreler pandemi nedeniyle şu anda ziyarete kapalıdır. Müzede Mevlana ve Mevleviliğe ait eserler ile el yazması kitaplar, özellikle Kur'an-ı Kerimler, levhalar, kandiller ve musiki aletleri sergilenmektedir. Müzede bulunan İhtisas Kütüphanesi bin sekiz yüz elli dört yılında Postnişin Mehmet Said Hemdem Çelebi tarafından kurulmuştur. Kütüphanede Selçuklu, Karamanoğulları ve Osmanlı dönemine ait iki bin yedi yüz elli altı cilt içinde dört binin üzerinde el yazması eser bulunmaktadır. Kitapların tamamı bugün C D ortamına aktarılarak araştırmacıların istifadesine sunulmuştur. Avluya Yavuz Sultan Selim'in bin beş yüz on iki yılında yaptırdığı üzeri kapalı şadırvan ile Şebi Aruz havuzu ve avlunun kuzey yönünde yer alan Selsebil adı verilen çeşme ayrı bir renk katmaktadır.
Bu videomuzu beğenmeyi, hala kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ortak Payda'ya abone olmak ücretsizdir. Eğer ekonomik şartlarınız uygunsa katıl butonuna basarak bizlere destekler sunmayı değerlendirebilirsiniz. Katıl üyelerimiz için kategorisine göre bazı ayrıcalıklar sunuyoruz. Yeni videolarda buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın ve ortak paydada kalın.